Balık deyince akan sular durur değerli seyircilerimiz. Yine sizleri çok özel bir balık lokantasına götürüyoruz ve çok özel lezzetlerle buluşturuyoruz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere İzmir Urla'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Adres Balık'a konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Burcu Hanım var. Bakalım bu lezzet durağından bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Burcu Hanım merhabalar.
Merhaba Sinan Bey.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler?
Teşekkürler, sağ olun efendim. Bizler deyiz. Ee, öncelikle bu lezzet durağında bizleri burada misafir ettiniz, ağırladınız. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Memnuniyetle her zaman.
Çok sağ olun efendim. Ben röportajıma sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim Burcu Hanım. Hani Burcu Hanım kimdir ve sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
Ee, Burcu Gözmen ben. Ben aslında yüksek mimarım. Ee, bu sektörle tanışmamız sadece hobi aslında. Biz iki bin yılında Urla'ya taşındık ailecek ve e, daha sonra burada e, böyle hobi olarak bir şey yapmak istedik. E, altı senedir bu sektörün içindeyiz aynı zamanda. E, dediğim gibi hobi olarak başladık ve şimdi yavaş yavaş ilerliyoruz. Güzel bir yere de geldik.
Ve bir aile yeri, burada babanız, anneniz ile beraber faaliyetler devam ediyor diyebiliriz.
Evet, aynen öyle. Annem, babam ve ben hep beraber Urla'dayız.
Evet, buradan da selamlarımızı gönderelim kendilerine. Destekleri, emekleri çok büyüktür gerçekten. Bunu da söylemeden geçmeyelim.
Evet.
Biraz da o zaman Adres Balık'ı tanıyalım. Bakmış olduğumuz zaman birçok lezzet var. Buraya gelen konuklarımız, misafirlerimiz ne gibi lezzetlerle karşılaşıyorlar?
Ee, aslında buranın öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, mimarı annemdir diyebilirim. Çünkü annem gerçekten çok iyi bir aşçıdır. Her anne gibi ev hanımıdır.
Evet. Evet.
Ee, burada tamamen ilk öncelikle <laughs> hijyen kuralları. Ee, olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz zaten hijyen, değil mi? Sağlık yani.
E, fakat şunu söyleyeyim, ben bunu belirtmek istiyorum ki biz evde nasılsak aynısı burada da uygulanıyor. Yani e, tezgahları sildiğimiz deterjanlar bile organik deterjanlar kullanılarak siliniyor. Kesinlikle kimyasal kullanmıyoruz. E, aynı şekilde e, sebzelerimiz, meyvelerimiz, aldığımız e, ürünler, mezeler, deniz mahsulleri ve balıklar aynı şekilde. Hepsi organik, hepsi doğal. E, Yeşillikler işte dört kere, beş kere yıkanıyor, sirkeli suda dört beş saat bekletiliyor ve ondan sonra servis yapılıyor.
Yani aslında siz kendinizin yemediği bir şeyi kimseye vermiyorsunuz diyebiliriz, değil mi? Yani empati kuruyorsunuz aslında.
Kesinlikle, kesinlikle.
Siz de bir yere bir hizmet almaya gidiyorsunuz. Ne bekliyorsanız burada onu uyguluyorsunuz diyebiliriz.
Tabii ki biz zaten her gün kendimiz de burada, mutfağımız zaten bizim de yemek yiyoruz.
Evet.
Bize ne servis yapılıyorsa e, gelen misafirlerimize, biz müşteri de demiyoruz, gelen misafirlerimize de aynı şey servis yapılıyor.
E, buranın lezzetlerini aslında tek tek saysam bitmez. E, çünkü hepsi birbirinden farklı, birbirinden özel. Dediğim gibi annem e, çok iyi bir aşçıdır.
Aşçı.
E, her ev hanımının olduğu gibi ama biraz daha fazla ilgili. Kendisinin de özel yaratarak bulduğu özel spesiyalleri var. E, birbirinden farklı hiçbir yerde yiyemeyeceğiniz e, lezzetler. Mesela yüz yirmi çeşit mezemiz var.
yüz yirmi çeşit.
yüz yirmi çeşit mezemiz var.
Evet.
Aynı şekilde başka yerlerde yiyebileceğiniz en basiti kalamar. En bilindik örnek olduğu için söylüyorum.
Evet.
Biz burada sadece bizim Karaburun'dan çıkan yerli olta kalamarı kullanıyoruz. Hepsi taze e, ve bunların hepsi yüzde sıfır nokta dört asitlik oranı zeytinyağlarıyla kızartılıyor.
Evet.
Servis ediliyor.
Ya burada her şey aslında çok titizlikle hazırlanıyor. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Yani tek tek saymam ama e, mutlaka mevsiminde adresin testi balığını yemelerini öneririm.
Evet, bunları da hatırlatmış olalım.
Evet.
Evet ama bence sizin başarınızın sırrı, hani Burcu Hanım çok net bir şekilde belli. İşinizi de severek yapıyorsunuz.
Tabii ki çok seviyoruz. Yani e, dediğim gibi ben kendim mimarım. Bizim için bu restoran aynı şekilde bir binayı nasıl yapıyorsam burayı da aynı şekilde büyüttük. Sıfırdan başladık hobi olarak. Bir şekilde bizim işimiz oldu, mesleğimiz oldu. Aynı zamanda evimiz.
Evet, bir puzzle parçası gibi değil mi bu iş? Hep böyle yerli yerinde olması lazım aslında.
Kesinlikle, kesinlikle hep yerli yerinde olması lazım. Yani dediğimiz gibi biz burada insanları görmekten, misafirlerimizi görmekten hepsi dostlarımız oldu. Büyük keyif alıyoruz. Her yeni gelen misafirimiz bizim daha sonra dostumuz oluyor ve hepsi memnun ayrılıyor.
Ya onların mutluluğu sizi mutlu ediyor değil mi aslında?
Aynen öyle. Onların mutluluğu bizi çok mutlu ediyor tabii ki.
Kesinlikle. Peki burada aynı anda kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz Burcu Hanım?
Ee, buranın kapasitesi yüz seksen kişi. Burada yüz seksen kişiyi aynı anda ağırlayabiliyoruz.
yüz seksen kişi. Ciddi bir rakam bu.
E, ciddi bir rakam. Evet, bizim e, birkaç bölümden oluşuyor. Kışlık yerimiz ayrı, yazlık yerimiz zaten büyük bir deniz kenarında bahçemiz var. E, birkaç parça ve aynı zamanda gruplar da, gruplara da hizmet verebiliyoruz. Çeşitli organizasyonlar da yapabiliyoruz. Çünkü yerimiz gayet müsait. Mutfağımız da aynı şekilde e,
Çok geniş bir mutfağa sahipsiniz bu arada.
çok geniş iki mutfağa sahibiz.
Evet.
Üst katta servis mutfağımız ve açık mutfak. İsteyen herkes titizliğimizi, temizliğimizi, yedikleri her şeyi orada görebilirler. Aynı şekilde bir büyük mutfakta aşağı katımızda var.
Evet.
E, e, tabii bu kadar hazırla, bu kadar titizliğe iki mutfak anca yetiyor.
Evet ve sahile sıfırız değil mi? İnsanlar aslında burada huzur buluyorlar. Çünkü gün içerisinde yani çok stresli anlar geçirebiliyorlar iş yerlerinde, evlerinde.
Kesinlikle.
Hani buraya geldikleri zaman da aslında bu huzuru bulabiliyorlar diyebiliriz. Adres Balık'ta.
Zaten Urla böyle bir me- mekan. Hani biliyorsunuz Urla'yı.
Evet. Evet.
Bir de Urla'da adres balık bizim için bambaşka.
Kesinlikle. Peki hedeflere ulaşabildik mi? Yani bir dönelim altı sene önceye. Buraları hayal ediyor muydunuz bu yola çıkarken?
Dediğim gibi biz hobi olarak başladık. Bizim hiçbir zaman ticari bir amacımız yoktu. Hani şöyle bir yere ulaşalım, böyle bir e, şu kadar para kazanalım ya da şöyle işler yapalım hiçbir zaman olmadı. Biz öncelikle kendimiz evimiz gibi düşünerek böyle bir işe giriştik. Hem kendimizi oyaladık hem de evimizde e, yiyeceğimize aynı şekilde eşlerimizle, dostlarımızla beraber olmayı tercih ettik. O nedenle tekrar söylüyorum, hiçbir zaman bir hedefimiz olmadı. Açıkçası şu noktaya gelmemiz, bu kadar e, güzel bir mekan yapmamız, e, bu kadar insanla dost olmamızın sırrı tabii ki e, hem bizim sıcakkanlılığımız, hem lezzetimiz, hem titizliğimiz, hem de e,
Misafirperverliğiniz diyebiliriz aslında. Burada alkollü alkolsüz içecekler de var.
aynen öyle.
E, aynı anda değil mi?
Tabii ki hem alkollü hem alkolsüz içecekler hepsi bizde mevcut.
Yani birçok e, de Evet, bunları da ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatmış olalım. Biz herkesi buraya davet edelim o zaman. Hani hem ekran başındaki izleyicilerimizi hem de Urla'yı ziyaret eden herkese.
Kesinlikle biz de yeni dostlar kazanmak isteriz.
Evet, o zaman bize davet etmiş ol, e, davet etmiş olalım herkesi buraya. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Siz sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere İzmir Urla'dan seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Adres Balık'a konuk olduk ve bu lezzet durağından aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.